Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Romorkumuzu hayvan gübresiyle doldurduk. Bahçeye getirdik. Maşallah bayağı bir güzel geliyor. Hemen hemen yarım gazdan falan diyebilirim. Burası biraz rampa, bayır aşağı. Yol üstünden yükledik. Getirdik, bayağı bir güzel çekiyor yani. Bayağı bir güçlü motor. 7 beygir bir motor. Romorkumuz da bayağı büyük. Romorkumuz şuradan itibaren şöyle şu kapattığım yer. Böyle 1.70 boyunda. Böyle de 1.6 boyunda, 1.7 boyunda. Böyle ince bir saçtan kapattım bunu. Şimdi bunu boşaltacağız. Kapağını da yaptım şöyle. Daha pim yapacaktım bunu. Şöyle vida yaptım. Şimdilik. O zaman pim yoktu. Ben de böyle yaptım dedim pim yapana kadar. Ya bunları deler böyle bir tel geçiririm bu cuvataları. Ya da başka bir sistem yaparım. Çünkü vida olmaz. Vida düşer, paslanır, açılmaz, kırılır. Sıkıntı yaratır. Şimdi şu gübreyi buraya dökeceğiz. Kapağımız böyle açılıyor. Kapı menteşelerini yaptım buraya. 20'lik kapı menteşesi attım bunu. Profillerimiz 40'a 30. 1,5 milim. Şu ortadaki 40'a 62 milim. Şu 2,5 milim. Şurada bir santimlik bir lama var. 1 santime yani 10'a 50. Yani 1'e 50. 1 santime 50 yani 1 santime 5 santim. Evet. Şu 50'lik bir lama. 50'lik bir lama şunu attım. Hani güç sağlasın diye, ortadan kırılma falan olmasın diye. Şunları silmeden yaptım. Şu fren şeylerini, fren bağlantılarını. Daha önce de göstermiştim ama tam olarak göstermemiştim. Şunu şuraya boru kaynattım. Biraz karanlık gözükmüyor. Şöyle borunun içinden geçen başka bir boru. Şuydu, şu içinde. Oradan frene bastığın zaman şunu yukarı çekiyor. Şunu yukarı çekiyor. Oradan bastığım zaman fren tutuyor. Şöyle bir sistem. Şu boru boydan bunu ikisine attım tek parça. Vidaladım. Buraya bir parça kaynattım. Bu parçayı şuraya bir boru sistemi yaptım. Bir parça bundan buna attım. Buraya da bir parça yaptım.
Şu borunun bu tarafına da başka bir parça yaptım. Bu parçayı da bu uzunu getirdim orada ayakla basabilecek bir sistem yaptım. Buna da bir boru yaptım. Borunun içinden tekrar boru. Oradan bir parça. Buradan böyle bir parça yaptım. Şuradan da ayak pedalına gidiyor. Ona bastığım zaman çekiyor. Bütün freni çekiyor, tutuyor yani. Güzel bir şey. Şuradakileri 40'a 42 milimden yaptım. Şu profili. Şu bağlantıları öyle yaptım. Şunları çapraz böyle arkaya doğru attım. Öne gerek duymadım. Şu sacımız ince. Bir gün güzel bir saç bulursam onu atarım. Düzeltirim. Daha bu kasamızı falan bitiremedik. Ama yükte de baya bir güzel bir motor oldu. Baya şahane güzel bir motor. Yani böyle köyde bahçede güzel iş görür. Evet, bahçelerimiz, damlamalarımız da çalışıyor böyle. Bu engin dünya kocaman ağaçtı. Zamanı da bayağı bir geçmişti geçen sene ektiğimde. Kurudu, dipten filizlendi. Burada bir domates dalımız var. Güzel çiçek vermiş ama daha bir şey tutmamış. Şurada bir bahçemize bir bakalım. Evet, bunlar da güzel. Artık rüzgardan mı, güneşten mi bilmiyorum ama domatesler pek tutmuyor. Biberler biraz tutmuş. Biberler biraz. Birkaç defa da topluyoruz. Biberler de baya güzel. Kabaklar güzel tutmuş. Kabakları birazdan eve götürürüm. Orada. Evet, bayağı var kabak. Bayağı var. 5 kabak dolu. Domatesler hiç gelişmiyor. Bak şunlar. Aa bak. Domates de tutmuş ama gelişme yok. Suluyoruz da, gübreliyoruz da. Sulu gübre dağıttım bunlara. Ama gene de güzel tutmuyor. Patlıcanlar da güzelleşmiş. Maşallah. Patlıcan biraz az ama yine de fena değil. Domatesler de bayağı güzelleşmiş. Bakayım. Toplayabilirlersek 3-5 kilo çıkar herhalde. İşte haftada bir 3-5 kilo çıkıyor. O da bizim yiyeceğimize yetiyor. En azından kendi ektiğimiz doğal. Güzel bir şey.
Salatalık gibi bir şeyler var mı acaba ya? Vallahi hiç görmüyorum. Çiçek dolu ama kendileri yok. Oo, acunun biri bayağı bir büyümüş. Maşallah. Görmemişiz, bayağı bir büyümüş. Büyüsün. Kabak, şey, kavun olsun. Bundan sonra kavun yiyeceğiz. Öyle ufak bir tane yemeklik bulayım dedim, bulamadım. Şansıma. Ha, burada bir tane buldum. Burada bir tane buldum. Evet. Güzel, tazedir. Çok da lezzetlidir bunlar. Başka ne var? Başka bir şey şu anda görünmüyor. Domatesler de çocuklara söyleyeyim. Hanım gelsin bunları bir toplasın. Bu da bayağı güzel. Kocaman domatesler inşallah. Kocaman domatesler. Şu dal, şu dallar. Kocaman domatesler. Değişik bir şey. Şu kabaklarda var mı? Büyük. Yenebilecek şekilde kabak göremedim. Yok. Şurada bir tane ufak gördüm. Ufak biraz işte. Yenecek seviyeye gelmemiş. Burada var mı? Başka? Yok. Burada başka yok. Burada var mı? Burada da yok. Burada yok. Şunları bir değiştireyim. Evet. Bugün bu kadar. Şimdi daha çatı yapmaya gideceğim. İleride bir çatı yapacağım. Daha bitiremedim. Buradan gözükür mü acaba diye bakıyorum. Evet, gözüküyor ama telefonda gözükür mü onu bilmiyorum. Şöyle bir zoomlayayım. Fazla da zoomlamıyor bu telefon. Evet, şu evin köşesinden şu ileride beyaz bir çatı gibi gözüküyor. Yani parmağımı gösteremiyorum. Şu beyaz, şu beyaz çatı. Bitirdim, üstünde şapkalar, mahyalar kalmış. Onları bitireceğim. Hayvanların kilitlerini onları da kaynattım. Sağlamlaştıracağız.
Bunu daha göreceksiniz. Damlamalarımız böyle. Bu vanamızın dibinden patlamış. Nedir acaba? Neden böyle olmuş onu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.